Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar grup kuracağız. Neden grup kurduğumu da söyleyeyim. Önceki videomda çekiliş yapacaktım ama çekiliş iptal oldu. Neden olduğunu da söyleyeyim. Sitenin kendi grubu hep değişiyordu. Bu yüzden Robux atamıyordum. Hangi gruba ekleyeceğimi bilmiyordum. Robux atamadığım için çok üzüldüm. Ben de dedim ki kendi grubumu kurayım. Ben size atayım dedim. Ama grubu kurduktan sonra hemen çekiliş yapmayacağım. Çünkü premium lazım. Premium'da koronadan sonra alacağımı düşünüyorum. Buradan gruba geliyoruz. Gruba geldikten sonra böyle ana sayfası var grubun. Create group diyoruz. Evet. Name yani ismi DH Reis yazıyoruz. Kanalımızın ismi. Aşağı gelip linkleri falan yapıştırıyorum. Sonra ben yine boşluk yapacağım. TR YouTube tabii ki de açıklamamı yazıyorum. Açıklamamı yazdıktan sonra geleceğim. Açıklamamı yazdım arkadaşlar. Image lazım. Image'yi tabii ki de Google'dan aratıp bulacağım. Buraya geliyoruz. Grup dur. Buraya Roblox grup image yazıyoruz. Grup image. Grup imagesi çıktı. Roblox grup yazalım biz. Logo yazsak olur mu acaba? Ben bir tane image bulup geliyorum. Arkadaşlar ben bunu buldum. Bunu sevdim diye ses çıkardım. Bunu sevdim arkadaşlar. Bunu resmi farklı kaydet diyelim. Kaydet dedik. Buraya gelip select an image bilmem ne diyor. Photo image. Bunu aldık. Evet. Güzelce girdi. Bunu böyle şey yaptığımızda 100 Robux hemen şey yapıyor. İşte aktif oluyor. Bu 100 Robux'a bastığımızda grubumuz oluşacak. Hemen bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Arkadaşlar ondan geri sayıyorum. 10 9 saymadan gerek yok. Tıklıyorum. Naniş. Naniş. 100 Robux gitti. Dum.
Evet, resim şu anda şu oluyor. Ana, sansürlemişler bunları. Bunu niye sansürlediniz? Belki düzeltebiliriz arkadaşlar. Buradan bilmem ne grup değil. Ben bunları düzeltip geleyim ya. Evet arkadaşlar, burayı da düzenledim ve grubumuz oluştu. Arkadaşlar şeyi de yapabilirdik. Saçma sapan isim de yapabilirdik. Oradan grup da alabilirdik. İsimleri bana hoş gelmiyordu. Ben de dedim ki böyle yapsam daha güzel olur. Mağazamıza şu anlık bir şey ekleyemiyoruz. Neden deyin? Bu grup satılık ürün yok diyor. Neden deyin? Çünkü premium lazım. Ben denerim ama eklenmeyecektir. Şu anlık videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.